Bediüzzaman Hazretleri, ahir zamanın büyük Mehdisi, üç büyük vazifeyi birden bizzat kendisi yapacaktır diyor. Gerçi her asırda, her yüzyılda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Yani her yüzyılda insanları doğruya davet edecek bir müceddit, bir nevi Mehdi gelir. Fakat her biri, ancak bu kimselerin her biri, üç vazifelerden birisini, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat gerçekleştireceği üç büyük görevden birini bir cihette yapması itibarıyla sadece bir tanesini bir yönüyle yapması nedeniyle ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını almamışlar. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu üç mühim görevi birden bizzat yapacaktır. Bu nedenle ahir zamanın büyük Mehdisi ismini almıştır. Bazıları Mehdi Aleyhisselam'ın sadece bir görevi yerine getireceğini iddia ediyorlar. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ise ahir zamanın büyük Mehdisi, dünyanın imanına vesile olmak, İttihat-ı İslam'ı kurmak ve İslam ahlakını hakim etmek olan üç büyük vazifeyi birden bizzat yerine getirecek diyor. Biz bazı kişilerin şahsi yorumlarına değil, Bediüzzaman Hazretlerinin sözlerine itibar ediyoruz.